Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yöresel bir tarif paylaşacağız. Niğde tavası, ama önce malzemeler. bir kilo kuzu kuşbaşı, dört beş adet domates, dört beş adet sivri biber, üç çorba kaşığı ayçiçek yağı, bir küçük baş sarımsak ve tuz. Niğde tavamızın yapımı çok kolay, lezzeti de bir o kadar güzel. Hemen yapımına başlayalım. Sarımsakların kabuklarını soyduk. Biraz iri şekilde doğrayacağız. Karıştırma kabına aktarıyoruz. Biberlerimizi de alıştığımızdan biraz daha kalın doğrayacağız. Tohumlarını çıkarttık. Sarımsakların üstüne ekledikten sonra kabuğunu soyduğumuz domatesleri gene normalden biraz iri doğruyoruz. Domatesi de ilave ediyoruz. Kuşbaşı doğranmış kuzu etini, üç çorba kaşığı ayçiçek yağı. Aslında orijinal tarifte ayçiçek yağı yerine kuyruk yağı kullanılıyor. Ve tuz ilave ediyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Malzemelerimiz güzel karıştı. Şimdi hafif yağladığımız fırın kabına aktarıyoruz. Burada da şöyle bir düzeltelim. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Fırınımızı da beş dakika kadar önce yaktık. Şimdi iki yüz derece fırına veriyoruz. kırk beş elli dakika kadar pişiriyoruz. Yemeği fırından çıkardık. Karıştırıp servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yöresel bir tarif paylaştık. Niğde tavası. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Denerseniz lezzetli olduğunu da fark edeceksiniz. Şimdiden afiyet olsun.